ALLAH İÇİN SEVMEK. Buhari hadisinde, Enes İbni Malik Allah ondan razı olsun, şöyle dedi. Allah Resulü aleyhisselam şöyle buyurdu. Bir kul, sevdiğini yalnız Allah için sevmedikçe, iman edip Allah kendisini küfürden kurtardıktan sonra tekrar kafir olmaktansa ateşe atılmak daha sevimli gelmedikçe, Allah ve Resulü aleyhisselam kendisine her şeyden daha sevgili gelmedikçe imanın tadını bulamaz. Bir kulun ise Allah'ın rızasını kazanmada ve onun taatinde, ihlaslı bir şekilde çaba ve gayret sarf etmeye ve bu yolda hızlı ve güvenilir adımlarla ilerlemeye ihtiyacı vardır. Bir insan bir tatlıdan tattığı kadarıyla onun lezzet ve tadını alabilir. Şayet tadını tattığı şey, alemlerin Rabbi olan Allah katında çok yüce ise, o zaman ondan daha lezzetli bir şey yoktur. Bu ise halavetul iman, imanın lezzeti, Rahman olan Allah'a yapılan kulluğun ve taatin lezzetidir. Bu tadı tadan bir insan başına bir kötülük gelse sabreder, başına sevindirici, onu mutlu edici bir olay gelse, Allah'a bundan dolayı şükreder. İnsan, imanın tadını tattığı zaman Allah'a masiyetteki bütün lezzetleri unutur. İmanın bu tadı her türlü münkeratı, kötülüğü, her türlü fuhşiyatı terk etmeye sebeptir. Kainatın maliki olan Allah Azze ve Celle'ye kullukta boyun eğmeye sebeptir. Kalpteki imanın gücü ne kadar da yücedir, bu üç haslet, kullukta Allah'a boyun eğmiş kuvvetli kimselere muhtaçtır. Allah ile senin aranda bir haslettir bu. Yine Allah'ın dostları ile senin aranda bir haslettir bu. Bir mümin bu üç hasleti her zaman ve mekanda kalbine arz eder. Şayet bu hasletler, bu özellikler noksan olursa kalbindeki iman lezzeti noksan olur. Allah Azze ve Celle bunu bizden korusun. Birinci haslet, senin ile Allah Azze ve Celle arasında olan haslet. Bu ise Allah ve Resulü aleyhisselamın sana her şeyden daha sevgili gelmesidir. Yani Allah ve Resulünü sevmek iki şey içermektedir. Üçüncüsü ise onun semeresi, meyvesidir. Bunlardan birincisi, alimler şöyle diyor, bir insanın bir şeye muhabbet duyması, muhakkak bir sebebe binaendir. Bu muhabbet ya sadece dünyevidir veya sadece uhrevidir veya da dünya ve ahiret arasında her ikisini de toplayıcıdır. Ancak Allah sevgisi sevginin bu üç sebebini de bir araya getirmiştir. Muhabbetullah, Allah sevgisi din sebebiyle olur ki bu da senin dünya ve ahirette kurtuluşundur.
Bir de bu muhabbet dünyevi bir sebepten olur ki, bu hayatta sadece mal toplamak, mal biriktirmek değildir. Ancak mutlu olan kişi Allah'tan hakkıyla korkan ve dünya ve ahiret saadetini elde edebilen insandır. İkinci haslet ise, el muhabbetullahi fillah, sevdiğini Allah için sevmektir. İmandan sonra en sağlam ip, el hubbu fillah vel ba'du fillah. Allah için sevmek ve Allah için buğz etmektir. Allah için sevmek, ancak buna ileten sebep Allah ise bu gerçekleşir. Şayet onu, Allah'ı razı edecek ameller işlediğini görürse veya Allah'ı razı edecek ameller işlediğini duyarsa onu Allah için sever. Bunun içindir ki bir insan kamil bir imana sahip ise, nereye girerse girsin, gözleri Allah'a itaat eden birilerini gördüğünde onu sever. Çünkü o gördüğü insan Allah'a kulluk etmektedir. Onun ne ismini de ne de nesebini bilmez. Belki de onu Allah'ın taatinde ilk defa görmüştür. Allah için sevmeye ileten sebebin Allah ve ahiret yurdu olması imanın kemalindendir. Şayet bir insan, kendisindeki imanın kemalini imtihan etmek isterse, kendisini Allah için sevgide ve Allah için düşmanlıkta imtihan etsin. Allah Azze ve Celle müminlerin kalplerini iman ile bir araya getirmiştir. İmanın, müminleri bir araya getirdiği gibi, kullar arasında insanları bir araya getiren bundan daha büyük, daha sadık ve daha temiz bir şey yoktur. Bu öyle bir iman ki, daha İslam'ın başında muhacir ve ensarı bir araya getirmiştir. Kalpleri Allah'a imanda ve Allah'a imanda ve Allah'a ve Resulüne taatte bir araya getirmiştir. Bu kalpler ne güzel kalpler ve bu bir araya gelme ne büyük nimettir. Baktığımız zaman birçok insan dünyalık bir şehvet, oyun ve eğlence için toplanmaktalar. Ancak Allah'a imanı tadan bir kimse kardeşleri ile beraber Allah'ın taati ve muhabbeti üzere bir araya gelir. Allah için sevmede sadık oluşunun delili, ona ileten sebebin Allah'ın taati ve onun rızasını kazanmaktır. İmanın üç tadından ikincisi olan, Allah için sevmek ve Allah için buğz konusunda, Allah bir kulunu muvaffak kılarsa üçüncü bir semere gelir ki, o da, iman ettikten sonra tekrar küfre dönmeyi tıpkı ateşe atılacakmış gibi kerih görmektir. İmanın tadını almış bir mümin, kendi nefsinde iman ettikten sonra bunun zıddı olan küfre dönmekten hoşlanmaz. Bu ise ancak bir kulun kalbine iman girdiği ve bunu doğruladığı zaman gerçekleşir.
Bir mümin imanın bir gereği, bir göstergesi olarak her zaman küfre düşmekten korkar. Sahabe, Allah onlardan razı olsun, kendi nefislerinde hep nifaktan korkarlardı. İmandan sonra tekrar küfre dönmekten hoşlanmamak iki durumu içermektedir. Birincisi, küfürden korkmaktır. Buna ise Allah Resulü aleyhisselam şu şekilde işaret etmiştir. İman ettikten sonra tekrar küfre dönmeyi tıpkı ateşe atılacak gibi kerih görmektir. İkincisi ise, hayrın noksanlığından korkmaktır. Bu üç haslet her kimde bir araya gelirse muhakkak ki o, imanın tadını tatmıştır. Buna ulaşmadaki en yüce ve en yakın yol, duadır kardeşlerim. Allah'tan, imanın tadını tatmayı istemendir. Rahman'ı kulluğun lezzetini tattırmasını istemendir. Bir kul, Allah'a dua ederse, muhakkak duasına icabet eder. Bir kul, Rabbinden bir şey isterse, muhakkak onu verir ve muradına ulaşır. İkincisi ise zikrettiğimiz sebeplere sarılmaktır. Bunların en üstünü de, dinde anlayış sahibi olmak ve alemlerin Rabbine taatine giden yolun bilinmesidir. Allah Azze ve Celle, her kimde bu iki güzelliği bir araya getirir ve onu bu iki şeyle rızıklandırırsa hiç şüphe yok ki o kul, imanın tadını alır ve Rahman'ın taatine muvaffak kıldığı kullardan olur. Allah'ım sen bizim Rabbimizsin, senden başka hakkıyla ibadet edilecek başka bir ilah yoktur, bizleri kendisinden sonra hiçbir acılığın olmadığı imanın tadını tatmayla rızıklandır ya Rabbi. Kendisinden sonra küfür olmayan bir imanla rızıklandır ya Rabbi. Kendisinden sonra mutsuzluk olmayan bir saadetle rızıklandır ya Rabbi. Kendisinden sonra azap olmayan bir rahmetle rızıklandır ya Rabbi. Muhakkak ki sen her şeye kadirsin. Bir başka videoda buluşmak üzere, hayırla kalın.